Takipçilerim, Çanakkale Çan Etili köyünde yapmış olduğumuz altmış dört metre evimizi de bitirdik. Allah'a şükürler olsun ki kazasız belasız bitirdik. Sevgili takipçilerim, bu evimizin sahibi İstanbul'da olduğu için kendisi pazar günü gelecek. Biz başka yere temel atmaya geçtiğimiz için bu şekilde bırakıyoruz. Sadece bu evimizin kapıları kaldı. Kapıları da buradaki köydeki mobilyacıya yaptırıyoruz. Parasını verdik. Kapılarımızı gelip takacak. Şöyle bakalım evimize. Evimizin sıraları var. Yan duvarlarını yaptık ekstra. Su tesisatını denedik. Kontrol ettik kaçak var mı diye. Saate kadar getirdik. Burası buradaki e, görevlerin işi, bağlama, bağlama işi. On metre burada bir terasımız var. Bir buçuğa dört metre. Buradan görüyoruz. Mutfak ve salon tarzında küçük bir yerimiz var burada. Buyurun. Taktığımız pencereler. Sinekliklerimiz var. Mutfak dolabımız. Sadece burada kapılarımız kaldı. Göründüğü gibi. Elektriğimiz panomuz. Burası salonumuz efendim. on dört metre bir salonumuz var burada. Buradakini yarım Fransız şeklinde istediler. Bu şekilde yaptık penceremizi. Aynı sineklikli yine. on metre burada bir odamız var. on metrekare bir odamız var. Lambalarımız takıldı. Elektriğe biraz beklemesi gerekiyor. Müracaat yapıldı. Ne zaman geleceğini bilemediğimiz için bilmiyoruz. Ev sahibi ilgilenecek artık. Süre, süreci ev sahibi takip edecek. Biz elektriklerimizi de kontrol ettik. Burası da bizim banyomuz. Efendim buraya çamaşır makinesi, lavabomuz, klozetimiz, buraya da duşakabinimiz gelecek.
Şofbenimizi de taktık. Pencereyi biraz alçak istediler. Alçak yaptık. Bir de sol tarafımızda küçük bir odamız var. Burası da on metre. Burası küçük bir yer sevgili takipçilerim. altmış dört metrekare tamamı. Mini bir, mini bir villa tipinde bir evimiz burası. Onları da göstereyim. İnanın son beş evde para kazanmadan ev yaptık. Evet, buna inanın. Çünkü neden? Biz insanlara önceden fiyat verdiğimiz için malzeme artışlarından dolayı mümkün oldukça biz vicdanlarına bıraktık ev sahiplerini. Ama biz para kazanmadık. Şikayetçi değiliz. Allah'a şükür evlerimizi bitirdik. Teslim ediyoruz. Hatamız, kusurumuz varsa da affola. Sevgili takipçilerimiz, biz zor şartlarda ev yapıyoruz. Öyle bir de dönemece girdik. Malzeme fiyatlarındaki artış bizi çok yoruyor. Bizim bir tane de kadro eksiğimiz vardı. Biz o bir kadro eksikliğimizin yüzünden ayrı bir sıkıntı çektik. Bu kadromuzu şimdi tamamlayacağız. İnşallah serimize devam edeceğiz. Yine aynı Türkiye'nin her tarafına koşup gideceğiz. Her tarafta ev yapacağız. Kadromuzu tamamlıyoruz. Az kaldı. Bizi izlemeye devam edin. Allah nasip ederse onuncu ayda seneye ben bu işi bırakıyorum. onuncuya kadar kime ev yaparsam yapacağım. Sağlık durumumun iyi olmamasından dolayı yapamayacağım, dayanamıyorum. Bizi seven, bizden memnun olan, seven veya sevmeyen herkese çok teşekkür ederim. Biz elimizden gelen gayreti yaptık. İnşallah bundan sonra da gayret yapacak insanlar bulunmasını istiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Çelik Ev Ramazan Usta. YouTube'dan girebilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz dokuz dokuz yüz on iki elli dokuz kırk dokuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.